Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Daha doğrusu kimle oynuyoruz? Bu sefer de abimle. Kuzenimle bir video çekmiştik.
O da kanalımıza bakmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz aşama 1'den, daha doğrusu aşama 1 oynuyoruz. Aşama 1'den 5'e kadar oynayacağız. Abim başlayalım mı?
Nerede aşama bir başlayalım.
Bura. Buradan başlayalım.
Ha, tamam. Gel.
Şöyle ben hızlı gidiyorum. Ben bu oyunu bir kere oynadım. <gasps> Geliyorlar. Ya bunu haber vermiyorlar. Tam ya 3 kişi dalıyor. Ben bunları nasıl yapacağım? Yeniden. Tamam, yeniden yapabiliriz. Ben kendime güveniyorum valla.
Sağdan çıkacaksın. Sağdan gel. Bak, sağdan git. Öbür taraftandı. Sen ters yöne gittin.
Oğlum boş ver ya. Ah. Oğlum
Ya yapamıyorsun ki. Hepsini sola gidiyorsun. Sağa gittin. Sağ.
yapamıyorum. Valla sağı kaybettim. Arkadaşlar 2 dakika oldu.
Oradan gideceksin. Sağdan hadi.
Sağdan dedi abim, o zaman sağdan gidelim. Bay bay.
Bak ben de onları kendime tutarım, hadi bak. Nasıl oldu?
Abi sen oradan git. Lan. Aha bak gördüm. Aha, artık beni bulamazsınız. Derken yine bir kafa. Yine orada saklanıyor. Hiç görmüyor mu sanıyorum ben seni? Bak yine orada bak. Görmüyorum gibi saklanıyorlar. Ben sizi görüyorum. İşte bak burası. Buradan aslında böyle geçmiyoruz. Buradan geçiyoruz.
Şaşırmaya çalışmışlar ama bizi şaşırtamazsın. Şaşırtırsın. Ama bak checkpoint'imiz var ya. O yüzden burada başlıyoruz. Koş. Ve aşama 2. Abi sen aşama kaçtasın? Abi.
Ben bir diyeyim de.
Abim aşama 1'de biz 2 oynayacağız.
Sen geç
Ben 2 oynayacağım. Ben buradan geçiyordum. Aa tamam. Ben nereden bileyim bunu yani? Aa sen de 2'ye geldin.
Ben de geçeyim.
Tamam bak. Bak orada ya. Buradan geçeceğiz değil mi? Hadi. Abimle yarış yapıyoruz. Abi seni geçerim.
Ben şu an
Yenildim ya.
Aa ben de. Ben de geledim.
Yapabilirim bunu.
Hayır.
Lan ben de. Ya. Lan. Hoppala bizi şaşırtamazsınız. Bak işte bak. Bak benim en sinir kaptığım yer buraydı. Şimdi bura neydi? Şöyleydi. Burası böyle dümdüz.
Ben oraya da geçtim. Ben oraya da geçtim sonra öldüm.
Kaçıncı aşamadasın?
Ha?
Oha. Sen ne zaman geldin? Abi sen bu işleri biliyorsun ya.
Bir aşama 4. Ay pardon aşama 3.
3. 3'e geçtik arkadaşlar.
Bakalım.
Bak 4. İşte bak en zoru 4'tü bak.
Bu 3.
Ha doğru. Bak bize bak.
Şurada kocaman bir şey var.
Ne? Aa.
Bismillah.
Ya değmedi arkadaşlar ya. Değmedi ya. Aha geçtim. Biz aslında burada hamle yarış yapıyoruz. İlk önce bitiren kazanır diye.
Vardı sen onları kendine çektin.
Tam geçebilir miyim?
Onlara baksana, şuna baksana. Şuna bak. <gasps> Ben uçtum.
<laughs> Yuh.
Yemin ederim.
Nasıl uçtun?
Bilmiyorum.
Biz aşama 4'e mi geçeceğiz?
Tam az kaldı. Da sildir. Tam buradan geçiyoruz.
Ben hep
Sonra buradan. Evet. Ya bura nedir? Ya öleyim ya, yapma. Burası zormuş arkadaşlar. Yapma etme. Hadi yapacağım lan.
Yes, ben ilk checkpoint vardım.
Ben bunu yaparım vallahi. Geçtim. Hadi. Hadi gel. Geç. Geçtim. Ben aşama 4'e mi geçiyorum lan?
O yemin ederim değiyordu.
Bak önüm bak bir şey gel. Ya geliyor ya. Vallahi şurada da gelmesi olmaz ha. Gelmesi yok diyeceğim. Ölüyordum.
Ben öldüm. Öyle bir yerde öldüm ki.
Lan buraya ner? Ben nereye girdim? Ben nereye girdim?
Beni yiyorlar.
Ben aşama 4'e geçiyorum.
Yemin et.
Vallahi. <laughs> Aşama 4'e geçtim. Arkadaşlar bize bu işler zor olmuyor ya. Orada kim var oğlum? Ya yapma ya.
Aşama 4'te misin sen?
Aşama 4 neden böyle?
Aşama 4'te misin?
Kolay. İlk yeri kolay dedim. Bura nere? Lan ben burayı nasıl yapacağım? Ben burayı hiç yapamam yani. Yani ben burayı hiç yapamam yani. Vallahi ben bu aşama 4'ü yaparsam ne diyeyim. Çok zor ya.
Tam aşama 4'e bitirdim.
Bak bir şey. Oo çok hızlı.
Sen gerçekten aşama 4'te misin?
Vallahi şöyle.
Ben hala 3'te son üçüncüsüyüm sonunda.
Lan <laughs> o zaman
Beni havada yiyorlar.
hadi yapabilirim buna. Ay bak şurada bir kapı var. Bak yanlış kapıyı göstermesin dedim. Gösterme. Checkpoint'imizi aldık. Aa. Yapma yapma. Biri var mı?
Ay çok kötü yer. Ve ben aşama 5'e geçtim. Abi görüyorsun. Ve arkadaşlar ben aşama 5'e geçtim.
Furkan durdursana, ben de senin hemen yanına geleyim.
Tamam arkadaşlar biz.
Eşitlensin. Durdur bir videoyu.
Ne?
Arkadaşlar 2 dakika durdurup geliyoruz biz.
Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar 2 dakika durduruyoruz. Geliyoruz biz. Arkadaşlar şimdi videoya başladık. Hamdi geldi.
Evet arkadaşlar. O zaman buradan devam ve bu kafalar neden? Kız ve arkadaşlar çok kötü şey var. Görünmez bloklar.
Ya yapma ya.
Yok.
Ben kaçar abi.
Görünmez duvarlar var.
Abi ben kaçar abi.
Arkadaşlar görünmez bloklar diyorum. Yanlış söylemişim. Görünmez duvarlar var ama biz yine fark edebiliyoruz yani.
Gerçekte olsa yanımızda bir silah alırız. Silahla şu camı patlatırız.
Arkadaşlar bu geçilmiyor.
Daha doğrusu cam mı lan bu?
Bunu nasıl yapacağız? Bunu oradan geçmemiz lazım ama.
Bak gösteriyor.
Arkadaşlar bu arada bence buradan bir yerden bir yer olması lazım ya.
Ya aynen arkadaşlar. Bu 5 aşama böyle neden bu kadar zor?
Yoksa bu geçmiyor.
Tamam ya gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ya sen neden böyle kovalıyorsun? Aa! İkimiz de öldük değil mi?
Hı hı. Bak. Bak o çocuk geliyor bak. Bir tane katman gitmiş. Aa. Dur ya o orada gitsin.
Ya bu neden burada?
Ben geçerim.
Tamam gidiyorum abla, ben gidiyorum. Ya bak buraya gelirse işte bak. Ya bizim orayı neden kovalıyorlar?
Ya çocuk kızın üstüne binmiş.
Biz de yapabiliriz mi?
Oha. Onların üzerine atlayabiliyorsun. Üzerlerine atla.
Ama üzerine anlamayacaksın herhalde değil mi?
Bilmiyorum da yine üzerine atlanıyor.
Geçtim orayı. Vallahi geçtim.
Aa!
Neyse ben abimi orada beklerim.
Sonda öldüm. Sonda öldüm. Görünmez duvarlar ya.
Öyle bak. İşte öyle hep onların. Gelme.
Kafalarına atlayabilirsin ki.
Gelme tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abla sen neye geliyorsun?
Hoppa. Ben checkpoint'imi aldım, hadi geldim. Gel.
Ablaya geçelim.
Yapamıyorum.
Hop.
Arkadaşlar biz 6'da bırakalım.
Bir dakika. Kaç dakika oldu?
Daha 12'ye.
Arkadaşlar.
Oo. Güzel.
Bu bölümü de bitirdikten sonra bırakacağız arkadaşlar. Çünkü 15 dakikanın video sınırı var.
Evet arkadaşlar.
Şu anda o yüzden
Aslında biz iyi oynayacağız.
mesela şimdi bitirdik sayılır.
Evet. Lan bu ne oğlum? İki kişi sıkıştırıyor lan. Tam daha 13 oldu. Ben nereye gidiyorum? Lan buradan bir çıkış yok. Bu ne? Daha 13 oldu.
Ben aşama 6'ya geçtim.
Valla
Arkadaşlar hemen ben şu an telefon bende. Şu bakalım. Şu an arkadaşlar telefon bende. Furkan şunların üzerinden atlayacağız. Şuradan geçeceğiz. Aa, yanlış yer ya. Doğru, orası değildi. Arkadaşlar o zaman biz burada bir dakika. 14 oldu galiba. Bir dakika, ben hemen yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 14.30 ya arkadaşlar galiba olmayacak. Arkadaşlar biz buradan sonra devam ederiz. Görüşürüz. Mutlu kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
mutlu kalın.
Mutlu kalın. Bay bay.